iki Kanunisani bin dokuz yüz yirmi dokuz. Acı haber. Maarif Vekili Necati Bey öldü. Millet Mektepleri dün gece açıldı. Zamanın Milli Eğitim Bakanı'nın ölümü üzerine bir köşe yazısı var Yunus Nadi'nin. Diyor ki, dünya dünya olalı ne küre-i arz üzerine ne de onun üstünde herhangi bir adamın başına bu kadar müthiş bir yıldırım düşmemiştir. Biraz abartılı da olsa böyle bir ifade kullanıyor. Necati Bey'in ölümüne bir türlü inanmak istemiyor. Darülfünun yani üniversite tatil edilmiş. Bakanın ölümünün ardından. Terkos borusu patlamış. İstanbul gene susuz. Tamirat biterse bu sabah su verilecek. Milli Eğitim Bakanı ölmesinin ardından Başvekil yani Başbakan İsmet Paşa bu görevi üstüne almış. Dünyanın en emin, en rahat, en iktisadi, en asri otomobilleri. Bir reklamı görüyorsunuz. iki Ocak tarihli Vakit Gazetesi'nde de millet mekteplerinin açıldığı haberi manşette verilmiş. Teselli kabul etmez bir acı diyor. Üçüncü sayfada dilencilerin tamamen ortadan kaldırılacağına dair bir haber var. Yeni harflerle yazıyı ilk öğrenenler neşredilmeye devam ediyor. Burada bir aspirin reklamı var. üç Kanunisani bin dokuz yüz yirmi dokuza bakıyoruz. Akşam gazetesinden. Sırbistan büyük buhran içinde. Türk harflerini öğrenmek için halkta büyük bir tehallük vardır diyor. Diyor ki bizim gazetede yazdı, başka gazetelerde. Dükkan tabelalarındaki yanlışlıklar tahammülün hudutlarına sığmayacak derecededir. Bunlar belki harici şekil itibariyle güzeldirler. Belki bunlara çok fazla masraf edildi ama yine de bunlar hepsi toplanarak şehrin meydanında yakılmalı diyor. Yanlış yazılan tabelaların harf inkılabını çıkmaza sokan bir yol olduğunu iddia ediyor Van Efendi. Sırbistan'da vaziyet karıştı. Hırvatlar ayrı bir idarede ısrar ediyorlar. Devlet Bankası yakında hazırlığa başlanıyor. Ev kadın moda, öğleden sonra giyilen çay elbisesiymiş. Daily Mail yazıyor. Londra kadınları sabaha kadar kumar oynuyorlar. Avrupa'da Çin musikisi rağbet görmektedir. Hayvanlar da konuşurlarmış, yalnız dil ile değil işaretle. Resimli yeni alfabenin bir reklamını görüyorsunuz. Akşam gazetesinde ilginç bir haber. Sesli sinema günden güne pek tekamül etmektedir. Pek yakında seyredeceğimiz filmlerdeki artistlerin seslerini de işiteceğimize hiç şüphe etmeyin. Evet, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bir tahmin. Amerika'nın meşhur artistlerinden Anita Posch ile Les Lopez yeni bir sesli filme başlamışlardır. Gözlerinin Rengi ismini taşıyan bu filmde birçok şarkılar vardır. Artistlerin söylediği bu şarkılar sinema gösterilirken gayet mükemmel işitilmektedir. Gözlerinin Rengi filminden Amita Paş ile Les Lopez iki hemşire rolünü ifade etmektedir. Resmimizde bu filmden bir sahneyi görüyorsunuz. Şurada ilginç bir haber daha var. Bu sene vahim kuraklık bize dört mühim şey ihtar ediyor diyor. Benim dikkatimi şu çekti. Köylü yalnız kışlık zahiresini düşünür ve yalnız onu tedarik etmeye çalışır. Halbuki bu kadarcık çalışma kafi değildir. Köylüyü azami çalışmaya sevk ve cebretmeli. Yani burada bir zorlama ifadesi kullanılıyor. Tembellikten mutlaka kurtarmalı. Bir insan azami ne kadar ve yer ekebilirse ektirmeli ve baktırmalı diyor. Burada köylüyü zorla çalıştırmaktan bahsediyor. Cebretme kelimesi bunu ifade ediyor. Sakız leblebisi yapmak için bir fabrika açıldı. Halli lazım gelen bir mesele. Necati Bey'in vefatında doktor hatası var mı diye bir sorgulama var. İlk çocuk gazetesi Türkçe gazete bugün çıktı. Eyfel Kulesi tehlikede. Kulenin nihayet on senelik ömrü kaldı. Jean Barrymore ismindeki bir mühendis bunu iddia etmiş. on sene sonra bu kule yıkılacak diyormuş. Bir tartışma ortaya çıkmış. Dudakları daima kırmızı tutan bir usul bulundu. Dudak boyası. Son seneler zarfında dudaklara kırmızı boya sürmek kadınlar arasında umumi bir ihtiyat halini almıştır. Bunun bir mahsuru boyanın kolayca çıkması ve sık sık boya sürmek mecburiyetinin hasıl olmasıdır. Yemek yedikten, sigara içtikten sonra behemehal dudakların boyasını tazelemek lazım geliyor. Son günlerde bu külfetli iş Avrupa kadınlarına zor gelmiş ve buna da bir çare bulmuşlardır. Hani bizde bazı kimseler iğne ile kollarına, vücutlarına garip garip resimler yaptırırlar, yazılar yazdırırlar. Avrupa kadınları bunun kırmızısını dudaklarına yaptırmaya başlamışlardır. Bu suretle ellerinde daima kırmızı kalem kadınlar bir düziye dudaklarını boyasını tazelemekten kurtulmuşlardır. Eğer acısına katlanabilirseniz siz de bu usule müracaat edebilirsiniz. İstanbul eğleniyor. Günümüzde eğleniyor denilse de o zamanlar eğleniliyor yazıyormuş demek. üç Kanunisani bin dokuz yüz yirmi dokuz. Necati Bey'in cenaze merasimi pek hazin oldu. Kabri başında hazin bir hitabe irade eden İsmet Paşa heyecanını muhafaza edemeyerek ağladı. Duyun-u Umumiye'nin tasfiyesine ait hazırlıklar bitiyor. Erkekler saçlarınızı dökülmekten muhafaza ediniz. Amerika'da bu yüzden bir talak yani boşanma vaki oldu diyor. Afyonkarahisar dahilinde Doğlat köyündeki antimuyan madeninden ilk defa olarak çıkarılan cevherler Avrupa'ya gönderilmiştir. dört Kanunisani Cuma günkü Cumhuriyet Gazetesi'nde Milli Eğitim Bakanı'nın cenaze töreninden resimler var. Necati Bey'in ölümünde hatayı tıbbı var mı diye sorgulama devam ediyor.
Yeni şekil hırsızlık. Kadınların elinden çanta kapıyorlar. Son günlerde yeni bir hırsızlık icat edilmiştir. Şehrimizin muhtelif mahallelerinde her gün tesadüf edilen bu hırsızlık kadınların elinden çantaları kapmak ve kaçmaktır. Evvelki günde köprü üzerinde gene böyle bir hadise olmuştur. Evet, kapkaç demek ki bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında başlamış. Bir resim konulmuş bu konuyla ilgili.